Şimdi Nibiru'nun gelişiyle birlikte Anadolu'yu, yani Türkiye'yi neler bekliyor? Nibiru'nun gelişiyle birlikte beklenen şeyler neler? Ee, ne gibi etkenler söz konusu olacak? Bir kere ısı değişimleri, bakın mevsimsel değişimler, ısı değişimleri. Ondan sonra toprakta e, değişimler. Asit yağmurları, demir oksit yağmurları, e, göktaşı yani meteor, asteroid, ateş topu yağmurları, megatronik depremler dokuz ve üzeri, çoğu da on bir ve on iki civarında olan depremler, volkanların patlaması, e, ondan sonra daha pek çok şey var yani böyle, bu şekilde afetler ve felaketler silsilesi yani bizi bekliyor. Toprak kaymaları, heyelanlar, dağ yıkılmaları, obruklar oluşması, yeraltı sularının çekilmesi vesaire, yani bir sürü şey var. Ve bunların çoğuyla Anadolu'da muhatap kalacak. Ee, aslında en önemlisi de nedir? Karaları su basması. Bakın iki yüz kilometreye kadar olan yerleri e, su basabilecek. Nasıl basacak? Su e, su basma yolları vardır yani. Su basma yolları vardır. Yani suların içeri, içerilere kadar girebilmesine olanak sağlayan kanal, kanal sistemleri yani. İşte nehir, nehirler gibi mesela veya işte ovalık alanlar gibi yani. O, o şekilde yani düşünün. İçerilere kadar girmesine yol açıyor suların. Şimdi e, dağ ve kutup buzullarının erimesiyle birlikte iki yüz yirmi beş metreye kadar su basması söz konusu olacak. E, Nibiru'nun e, daha da etkilerini artırmasıyla birlikte e, dört yüz elli yedi metreye kadar su basması meydana gelecek. Tabii ki yani yükseltiye göre, yani iç kesimlerdeki yükseltilere göre e, su basacak şeyler değişecek tabii ki. Yani şimdiki mes- mesela rakımı e, yüz elli metre olan yeri mesela dört yüz elli yedi metre eğer ki hesap edersek işte üç yüz metre mesela su basacak. dört yüz metre mesela şey varsa, yükselti varsa, rakım varsa mesela dört yüz elli yedi metre ise elli yedi metre su basacak yani. O şekilde düşünün. Ee, yani her yere aynı yükseklikte su tabii ki basmayacak ama e, rakım olarak dört yüz elli yedi metre. iki yüz met-, iki yüz kilometreye kadarki alanlarda yani etkili olabilecek su basması. En önemli e, afetlerden bir tanesi budur, beklenen.
Dokümanlarda tabii bunları daha net bir şekilde açıkladım. Web sitede de açıkladım. Yani çeşitli yerlerde aslında zaman zaman ben bunları anlattım. Oralardan da bakabilirsiniz yani. Ee, ve e, Türkiye'de Marmara bölgesinin yüzde doksan doksan beşlik alanı, Ege bölgesinin e, yarısına yakın alanı, Akdeniz bölgesinin yarısına yakın, yakın alanı, Karadeniz bölgesinin yine yarısına yakın alanı sular altında kalıyor. dört yüz elli yedi metreye vurduğunuz zaman Güneydoğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de bir yüzde on beş yirmilik alanı yine sular basıyor. Ee, yani su basması en büyük sıkıntılardan bir tanesi olacak. Ee, şimdi bundan on on iki bin yıl önce bugünkü Ege Denizi e, aslında Ege bölgesiydi. Yani karaydı. Bugünkü Ege bölgesi de Ege Denizi'ydi. Yani denizdi. Şimdi tabii ki biliyorsunuz e, megatronik depremler ve volkanik aktiviteler dolayısıyla karalar sürekli hareket halinde. Yani bir yükseliyor, bir alçalıyor, bir yükseliyor, bir alçalıyor. Yani e, bu, bu, bu tür şeyler oluyor. E, bu tür olayları mesela nerede de görüyorsunuz? Ege Denizi'nde mesela bazı kayalıklar vardır. Bel, mesela on yılda bir kayalık meydana çıkar yani. Nasıl meydana çıkıyor? Mesela bunu da düşünün. Aynı şeyler yine bu karalarda da söz konusu olabiliyor. Ee, Ege Denizi içerisinde, bugünkü Ege Denizi içerisinde bir sürü volkan var. Ege bölgesinde de eskiden volkanlar vardı. Hala, hala da volkanik alanlar var. İşte bunlar e, aktifleştikçe böyle on bin on iki bin yılda bir ne oluyor? Karalarda böyle yükseliyor, alçalıyor, yükseliyor, alçalıyor. <clears throat> Şey olunca e, ne oldu? Ege bölge Ege Denizi'nde, bugünkü Ege Denizi'ndeki volkan volkanik aktiviteler, sismik aktiviteler dolayısıyla karalar çöktü. Bakın e, Yunanistan ve Ege boyunca e, kıyılarda bir sürü mesela medeniyet kalıntıları var. Hatta denizin içinde de var yani. Den, medeniyet, medeniyet kalıntıları var. Şehir kalıntıları var. Neden işte? Eski çağlarda bu çökmelerden, e, şeylerden kaynaklı yani. Yükselmeler ve çökmelerden kaynaklı. Evet. E, zaman içerisinde dediğimiz gibi Ege Denizi'ndeki volkanlar ve deprem fay hatları hareketlenince çöktü. E, çökünce ne oldu? Ege bölgesindeki suların bir bölümü denize denize doğru boşaldı. Yükseltiden dolayı. Kalanlar da zamanla toprak tarafından emildi. Ege bölgesinin yeraltı sularını oluşturdular.
E, tabii ki daha düne kadar pek çok yerde biliyorsunuz bataklıklar vardı yani. Her yerde bataklıklar vardı. Daha yeni yeni kurudu veya kurutuldu bataklıklar. İşte o eski denizlerden bakıyorsunuz mesela Manisa Spil Dağı'nda, e, ondan sonra Akhisar'da bile e, eski e, deniz şeyleri, ne denir buna? Dubalar, dubalardan şeylerden bulundu. Ondan sonra e, deniz canlılarının kalıntıları bulundu. Yani e, buralara kadar denizin geldiğini gösteriyor yani. <coughs> E, eğer ki Nibiru dünyaya iyice yaklaştığında volkanik patlamalar olursa işimiz daha da zor. E, ki yani şu anda e, şeyde Ege Denizi'ndeki Columbus denizaltı yanardağı zaten aktifleşti. E, şeyden de Ege Denizi'ndeki diğer volkanların da aktifleşmesinden korkuluyor. Akdeniz'de yine bu Ege'ye yakın alanlarda iki tane denizaltı volkanı keşfedildi. E, denizler ısınıyor. Geçen e, haftalarda anlatmıştım. E, bazı ülkelerde, özellikle Kuzey Afrika ülkelerinde bu e, volkanik deniz volkanizmasından dolayı bir taş meydana çıkıyormuş. Bir taş meydana çıkıyor. E, o taşın görülme sıklığı arttı yani. Volkanlar aktif durumda. Onu gösteriyor. Evet. Hmm, Anadolu güzel bir coğrafya. Volkanlar tarafından yükseltilmiş bir coğrafya. Volkanlar yani lavlarıyla Anadolu'yu yükseltmiş. Ee, Ege'nin yarısından itibaren doğuya kadar, yani doğuya doğru e, alanlar hep böyle volkanizma sayesinde yükselmiş yerler. Tabi İç Anadolu bölgesiyle Doğu Anadolu bölgesinde volkanlar daha fazla olduğu için oralarda eskiden aktivite, yani lav aktivitesi daha yoğun olduğu için haliyle de oraları daha da yükselmiş yani daha da yüksek. Bursa'daki Uludağ e, şey yerden patlamalı bir volkan. Yani konisi yok. Onun akış yönü Kütahya. E, yani patlar mı patlamaz mı bilemeyiz. E, hiçbir şeyin garantisi yok. E, ama patlarsa lav akıntısı büyük ihtimalle Kütahya tarafına doğru olacaktır. E, yani bu Uludağ oldukça büyük bir yanardağ. E, onun haricinde Ege bölgesinde Kula var. E, Kula'da volkanitler var. Aslında Kula'dan itibaren İzmir'e kadar her yerde bu tür volkanitler var ama eski volkanitler bunlar. E, yani oldukça uzun e, zamandır hiç etkileri görülmemiş.
Tabii yani şu anda da görülür mü görülmez mi onu zaman gösterir. Diğer volkanlar da patlar mı patlamaz mı onu da zaman gösterir. Discovery Channel'da e, e, hangi dağlarda? Hasan, Hasan Dağı, Erciyes Dağı, e, bir de Antakya'da bir şey var. E, volkan var. Volkanik yapı var. Üçünün aktif olduğu söyleniyor Discovery Channel'da. <coughs> Ee, Anadolu'nun yaklaşık olarak beşte üçü e, nispeten ayakta kalabilecek güçte. Şu anda öyle görünüyor. E, beşte üçü ayakta kalabilecek durumda. Ama zaman içerisinde işte obrukların oluşması, farklı farklı işte afetlerin meydana gelmesi, felaketlerin oluşması koşulları elbette ki değiştirecektir. Yani e, her şeyi bugünden bilemeyiz. Ama e, en uygun yerleri tabii ki yani ilmimiz doğrultusunda ve mevcut koşulları inceleyerek e, tespit etmemiz mümkün. Yani biz onun çalışmasını zaten yaptık. <coughs> E, dünyanın yaklaşık olarak yüzde yetmişi yüzde sekseni Nibiru geldiği zaman haritadan silinmiş olacak. Yani karaların. E, ya o şekilde e, görünüyor. Silinmiş olacak. E, ondan sonraki yaşamda elimizde kalan karalar ve sular ne kadarsa onlar için savaşlar başlayacak. Ve özellikle de insanoğlunun e, gözünün doymazlığı yüzünden e, tabii ki yani e, kavgalar, savaşlar hiç eksik olmayacak. Çünkü Fırat Nehri kuruyacak. Fırat Nehri'nin altından bir altın dağ çıkacak. E, o dağın, o dağdan yani payını almak isteyen insanlar o bölgeye doğru gidecekler. Ama her giden on kişiden dokuzu orada öldürülecek. Biri de herhalde kaçacaktır yani. Kimseye nasip olmayacak yani oradaki altını ele geçirmek. Anca Mehdi e, meydana çıktıktan sonra belki yani oraları zapt eder. Onun nasibi olur. Artık geriye kalan insanlara herhalde pay eder. Yani e, önümüzdeki zamanlarda artık yani iyi bir e, zaman dilimi yok. Yani böyle işte yıldız falcıları bir sürü uyduruk uyduruk şeyler anlatıyor. Yok iki bin yirmi beşte şu, şu olacak, yok iki bin yirmi altıda dünya devi olacağız, yok bilmem ne olacak. Öyle bir şey yok. Bakın artık e, dünya kıyamete doğru gidiyor. Kıyamete doğru gidiyor. Kıyametten önce e, Hristiyanların Hristiyanlar kıyamete end of end of times derler. Zamanların bitişi derler. E, ama ondan önceki kaotik zamana da apokalips derler.
E, biz de mesela kıyamete kıyamet diyoruz zaten adı üstünde. Ama ondan önceki döneme de ahir zaman diyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Yani aslında end of times ahir zaman demektir. Onlar en sona atmışlar onu. End of times. <laughs> Kıyamet demek artık. Tabii ki onlar, onlar için de süreç aynı. Yani süreç, süreçler birbirine çok benziyor. Özellikle günahların aleni bir şekilde işlenmesi konusunda anlatılan şeyler ve e, trompetlerin çalması Hristiyanların anlatımında. <clears throat> Yani bizim e, onlarda mesela yedi büyük günahın işlenmesi, yedi mührün açılması, yedi trompetin çalması, bizde de mesela yedi büyük günahın aleni bir şekilde işleniyor olması işte kıyametin en büyük alametlerinden bir tanesi olarak gösteriliyor. Biz ben onu e, makale olarak geçenlerde yazdım, sitede yayınladım. Oradan bakabilirsiniz. Yani e, kıyamete doğru gidiyoruz artık. Öyle e, iyi zamanlar, eskisi gibi zamanlar yok. Bazıları işte e, bazı din adamları e, daha dört yüz beş yüz yıl olduğunu söylüyormuş Mehdi'nin gelişine falan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani e, uydurma şeylerle olmaz. Alametler vardır. Bakın ahir zaman alametleri vardır. Alametlere bakılır, ona göre e, bir şeyler söylenir. Ve şu anda birçok alamet zaten gerçekleşti. Birçok alamet gerçekleşti. Nibiru'nun gelişiyle ilgili söylenen alametler de, alametler de gerçekleşti. Kıyamet alametleri de gerçekleşti. Artık yani e, insanları işte e, manipüle etmek için, insanları kandırmak için, aldatmak için bir sürü yalan söyleniyor. <clears throat> Bilire bilmeze konuşan bir sürü insan var. Maalesef yani e, insanlara e, daha çok zaman var. Dilediğiniz gibi yaşayın mesajı veriliyor. Bunlar yanlış şeyler. E artık insan e, yani insanların tövbe etmesi gereken, bilinçlenmesi gereken, dünyasına, yani dünyanın doğasına, e, insan fıtratına sahip çıkması gereken zaman. Bakın insan fıtratını artık ortadan kaldırmaya uğraşıyorlar. Yani e, birçok insan anlamıyor ama insan fıtratından çıkıp gidiyor. E, Türkiye'yi de dediğimiz gibi Anadolu coğrafyasını daha doğrusu bekleyen pek çok sıkıntı var. E, saydığım e, afetlerin, felaketlerin e, yani yaklaşık olarak yüzde yetmişi, yüzde sekseni yine Anadolu'yu da vuracaktır. E, birçok yer bu sıkıntılardan nasibini alacak.
E, yani bilinçli bir şekilde hareket etmezseniz, ilim, ilimle, akılla, kültürle, ferasetle hareket etmezseniz e, daha büyük sıkıntıların ortasında kalırsınız. Ha, onca şey olurken işte nasıl hayatta kalacağız şey bilmem ne. Şimdi siz tedbirinizi elinizden gele, geldiği kadar alırsınız. E, ondan sonrası tevekkül işidir. Yani biz tevekkülü bir kenara bırakın, bakın işte bu tür şeylere güvenin hiçbir zaman demedik. Bu işin yarısı tedbirse yarısı da tevekkül etmektir, dua etmektir. E, dinine, imanına, değerlerine sahip çıkmaktır. Bun, bunları yapmazsanız e, yani çok kolay bir şekilde e, siz de haritadan silinirsiniz. Evet, yani e, Türkiye'yi, Anadolu'yu e, öyle iyi zamanlar beklemiyor. Bütün dünya gibi. <clears throat> Ve Nibiru geldiği zaman ortada ne devletler kalacak, ne ordular kalacak, ne başka bir şey kalacak. Yani buna da e, dikkat, dikkatinizi verin. Yani e, eski dünya düzeni diye bir şey kalmayacak. Sadece kendi hırsları etrafında birleşen topluluklar, toplumlar olacak. Mesela Hristiyan toplumları gibi yani böyle. Hristiyan toplumları, Yahudi toplumları, Müslüman toplumları bu şekilde yani. Yani e, zaten e, mesela şey bir hadisten de bahsetmiştim. E, özellikle Orta Doğu coğrafyasındaki toplumların nasıl ortadan kalktıklarına dair, kalkacaklarına dair daha doğrusu e, bir anlatımdı. Türklerin mesela Deylem'den e, Deylem'den ortadan kalkacağı. İşte Deylem neresi? Bugünkü Hazar'ın e, güney batı batı ucu. İşte bu Batınilerin çıktığı yerler. Muhtemeldir. E, Deccal da söz konusu olabilir. Yani de, Deccal da çünkü o taraftan gelecek yani Çin tarafından e, şeye gelecek, İsfahan tarafına gelecek ama o Deylem tarafından geçip gelecek olabilir. Ya da Deylem tarafından e, bir felaketle artık yani insan eliyle mi gelir, doğal yolla mı gelir onu bilemeyiz. E, büyük bir felaketle yani Anadolu Türklerinin e, oldukça büyük bir kesiminin ortadan kalkacağı yani e, düşünülebilir. Evet, yani bunlar böyle. E, artık yani tabii ki en iyisini Allah bilir. E, hadisler var. Hadislere bakarız. Ayet-i kerimelerde neler nasıl anlatılmış onlara bakarız. Gelişmeleri takip ederiz. Ona göre yani e, şey yaparız. Ama e, şunu da yani bir önünüze koyun. Yani dünyada şu anda çok sıra dışı olaylar oluyor. İklimsel yönden oluyor, insani yönden oluyor. Ondan sonra başka başka ruhani yönden oluyor. Bakın yani, yani maneviyat bile kalmadı insanlarda. Bir maneviyat kalmadı. İman desen hak getire. Yani şeytanın yolunda koşturup e, ondan sonra camide namaz kılan bir sürü insan var.
Ondan sonra e, başka başka bir sürü sıkıntılar, şeyler var. Yani şimdi olağanüstü bir zamandayız. Değil mi? E, yani kendiniz ölçüp tartıp e, bunun yani farkına var, varabilirsiniz. Yani bunu görmeniz yani çok zor bir şey değil. Çok sıra dışı şeyler oluyor. Çok olağanüstü şeyler oluyor. Gökyüzüne bakıyorsunuz, çok tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Yeryüzüne bakıyorsunuz, tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Daha önce görülmemiş, daha önce bilinmeyen, ondan sonra karşılaşılmamış bir sürü şey oluyor. <clears throat> Bunca şey olurken şimdi her şey normal demek, hala da lay lay lom gezip eğlenmek doğru bir şey mi? Ee, yani hala kendi bildikleri yoldan gidiyorlar. Artık e, zurnanın son deliğindeyiz. Bakın zurnanın son deliğindeyiz. Artık yani e, alametler, küçük alametler tamamlandı. Büyük alametler başladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ahir zamanda e, o büyük alametler e, şeyden, tespihin tanelerinin ipinden boşaldığı gibi peşi sıra, yani hatta bir arada yani meydana gelir diyor. Ve hadis-i şerifte de sabittir. E, ümmetin ömrü bin dört yüz ile bin beş yüz yıl arasındadır. Yani kıyametin kopmasına işte bin dört yüz ile bin beş yüz yılları arasındaki bir zamanda e, yani bir süreç var. Yani biz şu anda bin dört yüz kırk dört yılındayız. Hicri olarak elli altı yıl ömür var demektir. elli altı yıl. Tabii en iyisini Allah bilir yani. Ama e, hadislere baktığımız zaman bu böyle. Daha hala siz kalkıp da dört yüz yıl var, beş yüz yıl var nasıl diyorsunuz yani? Hadiste bile açık bir şekilde ifade edilmiş. Siz hadis mi yalanlıyorsunuz? E, elli altı yıl hicri olarak olması e, miladi olarak yani otuz kırk, otuz kırk yıl olduğunu gösterir. Ki yani otuz kırk yılında e, çoğu Hazreti İsa'nın sultanlık dönemidir. Aşağı yukarı bir, onun sultanlık dönemi de kırk yıl, kırk yıl süreceği ifade ediliyor. E, yani e, bir yedi sekiz yıl içerisinde pek çok şey ol, olup bitecek demektir. Pek çok şey yani. Mehdi'nin gelişi, Hazreti İsa'nın, Deccal'ın, Süfyan'ın vesaire hepsinin gelişi olup, olup bitecek demektir. Bu süre içerisinde tabii e, kimleri rehber edindiğinize, kimleri lider edindiğinize çok iyi dikkat edin. E, çünkü aldatıcı çok fazla şey olacak, insan olacak. Müslümanlar için zorlu zamanlar, çok zorlu zamanlar, çok çok zorlu zamanlar. Bunu unutmayın. Ama imanınızı da korumazsanız e, hesap gününde e, çok zor duruma düşersiniz. Yani ben şimdi dara düştüm işte birazcık onlardan görüneyim bilmem ne falan, e, o kafalara girmeyin yani.
Birazcık onlardan görüneyim derseniz onlara e, kendinizi kaptırırsınız. Hizmet eder hale gelirsiniz yani. Onun için aklınızı başınıza devşirin. Sonra demedi demeyin.